Arkadaşlar, Kurban Bayramı'nı Filistin dediğinde, evet, hepimiz birlikte Filistin bayrağını açarak burada kahrolsun Amerika, kahrolsun emperyalizm diyerek yapıyoruz. Ve şimdi gündemin yanlış anlaşılmasın diye Filistin'in simgesi olan bu şeyi de boynuma takıyorum. Burada bir şeye önem vermemek adına Kurban Bayramı'nda inşallah kanlar durur. Bizler hep birlikte bu emperyalizme karşı çıkan tüm dostlarımızı, ne Amerika ne Rusya, kahrolsun dedik. Tam bağımsız Türkiye sloganıyla biz onlara çıkmışız. Sayın Başkanım, Fatih Başkanım, sizi de buraya davet ediyorum. Bu olayı hep birlikte Filistin'i protesto, yaşasın kardeşliklerin birliği diye Sayın Meclisimi selamlamak istiyorum. Buyurun başkanım. Buyurun başkanım.
Başkanım, özellikle herhalde söz konusu Filistin olunca bu heyecanınız ortaya çıktı. Onun için
Haksızlıklar olduğu yerde Sayın Başkanım, her yerde.
Allah razı olsun. Onun için teşekkür ediyoruz ama ben Gülali Bey'e göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Bizim hem şahsi olarak hem de grup olarak özellikle her yerde söylediğim bir şey var. Yani dünyanın neresinde olursa olsun bir zulüm, bir mezalim varsa, hele ki bu zulüm ve mezalim bizim inançtaşlarımıza yapılıyorsa bunu en yüksek perdeden dile getirmek hepimizin görevi. Dolayısıyla Filistin'de İsrail'in yapmış olduğu vahşete karşın söylenecek her sözün, kullanılacak her kelamın, sosyal medyada yazılacak her satırın ya da böyle güzel meclis çatısı altında söylenecek, ortaya koyulacak her duruşunda çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Bu minvalde Grup Başkan Vekilimiz Gülali Bey'e teşekkür ediyorum. Biz de seve seve onun yanına gelmiş olduk. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben de Gülali Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Filistin davası hepimizin davası. İnşallah bayramdan önce bu akan kan durur. Ne Amerika ne Rusya, tam bağımsız Türkiye var olsun, Turan eller diyelim, ne diyelim. Teşekkür ediyorum.
Ben sözlerimi burada bitireceğim. Tüm Kurban Bayramı'nı...
Tamam mı?
Tamam başkanım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kurban Bayramı'nı kutlarım. Nerede bir zalimlik, nerede bir zulüm, nerede bir mazlum var ise, nerede bir ezilen halk kitlesi var ise, inanın bugüne kadar hep onun yanında olmuşum. Yaşam boyunca da buna devam ediyorum ve devam etmeye de çalışacağım. Bu yaşıma kadar hiç taviz vermeden şahsen, kişilik, toplumsal, nerede bir zulüm varsa zulmün karşısında olmuşum. Emeğin yanında olmuşum, çalışanın yanında, insanların yanında, hakların, tüm hakların, zenginin değil, garibanın, ezilenin, yarın en büyük düşmanın bile gayri yasal yargılanıyorsa ona da sahip çıkacağım. Yaşasın demokrasi, yaşasın adalet diyorum. Saygılar sunuyorum.